Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM 19 Temmuz Cuma aktüel ürünlerde bu hafta video geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Tuzluk biberlik geliyor ikili, fiyatı 22 lira 50 kuruş. Lisanslı meşrubat bardağı geliyor Rakle marka 32 lira 50 kuruş. Rakle marka desenli tekli meşrubat bardağı geliyor 32 lira 50 kuruş. Melamin dikdörtgen çerezlik geliyor, fiyatı 35 lira. Melamin oval nakışlı sunum tepsisi geliyor, fiyatı 65 lira. İkili yağlık takımı geliyor, fiyatı 49 lira 50 kuruş. Kapaklı sürahi geliyor 1500 cc 59 lira 50 kuruş. Melamin kek fanusu ve spatula geliyor, fiyatı 199 lira. Cam ayaklı dondurma ve tatlı kasesi geliyor altılı 129 lira. 9 parça kahvaltı seti geliyor, fiyatı 439 lira. Tava koruma aparatı geliyor üçlü, fiyatı 19 lira 50 kuruş. Silikon airfry kabı geliyor, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Çok amaçlı meyvelik geliyor, fiyatı 42 lira 50 kuruş. Manuel su pompası geliyor, fiyatı 49 lira 50 kuruş. Rende geliyor Okyanus marka, fiyatı 109 lira. Chef's kek kalıbı çeşitleri geliyor, fiyatı 99 lira. Chef's ikili tava seti geliyor, fiyatı 379 lira. Saplı organizer sepet geliyor, fiyatı 17 lira 50 kuruş. Mop yedek paspas ucu geliyor 29 lira 50 kuruş. Kare badya geliyor 9,5 litresi 35 lira. Büyük süpürgeli faraş geliyor, fiyatı 75 lira. Katlanabilir çamaşır selesi geliyor 25 litresi 169 lira. Kahvaltılık geliyor 4 bölmeli, fiyatı 125 lira. Organizerli kahvaltılık geliyor, fiyatı 199 lira. Mop seti geliyor temiz ve kirli su ayırmalı 249 lira. Modüler raf geliyor 4 katlı, fiyatı 299 lira. 4 çekmeceli şifonyer geliyor, fiyatı 349 lira. Sıvı sabunluk geliyor farklı renkli seçeneklerde 39 lira 50 kuruş. Silikon 16'lı çikolata kabı geliyor 49 lira 50 kuruş. Silikon dörtlü muffin kalıbı geliyor 49 lira 50 kuruş. Şeffaf kapaklı saklama kabı geliyor 1,5 litresi 49 lira. Şeffaf kapaklı saklama kabı 2,5 litresi 59 lira. Uzun saklama kabı geliyor dörtlü, fiyatı 69 lira 50 kuruş. Şeffaf kapaklı saklama kabı 4 litresi 69 lira.
Yeşillik saklama kabı geliyor, fiyatı 79 lira. Sürgülü süzgeç geliyor, fiyatı 89 lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspas geliyor, fiyatı 99 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi geliyor, fiyatı 49 lira 50 kuruş. İkili yastık kılıfı geliyor, fiyatı 59 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk 115 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 169 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 169 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 249 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 249 lira. Tek kişilik nevresim seti 299 lira. Çift kişilik nevresim seti 369 lira. Metalik renkli balonlar altılısı 17 lira 50 kuruş. Şekilli aktivite ve boyama kitapları 39 lira 50 kuruş. Çantalı dikiş seti 59 lira. Kedi tüy tarağı farklı renklerde 59 lira. Akım korumalı priz 299 lira. Selfie ışığı geliyor, fiyatı 85 lira. Sport sürahi ve smoothie blender set 999 lira. Barbie bebek geliyor farklı çeşitlerde 169 lira. Oyuncak puset geliyor, fiyatı 149 lira. Doktor seti geliyor, fiyatı 79 lira. Eğlenceli yazı tahtası geliyor, fiyatı 59 lira. Dikenli ışıklı oyuncak geliyor, fiyatı 59 lira. Top fırlatıcı oyuncak geliyor, fiyatı 199 lira. Çocuk odası duvar sticker seti 89 lira. Mucit karınca yaz sil kitaplar üçlü set 179 lira. Yengeç ve balık tutma oyunu geliyor 199 lira. Blok seti geliyor 258 parça 279 lira. Kumbara geliyor, fiyatı 22 lira 50 kuruş. Oyuncak kamyon geliyor 56 santim 399 lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.